Muğla'nın Bodrum ilçesine bağlı Torba mahallesinde yaşayan ve yaklaşık altı ay önce tedavi için İstanbul'a giden Türk sinemasının ünlü yıldızı yetmiş dokuz yaşındaki Fatma Girik, bu sabah saatlerinde İstanbul'da tedavi gördüğü özel bir hastanenin yoğun bakım ünitesinde yaşamını yitirdi. Fatma Girik yüz seksenden fazla filmde oynadı. on iki Aralık bin dokuz yüz kırk iki tarihinde İstanbul'da doğan Fatma Girik, Cağaloğlu Kız Lisesi'ni bitirdi. bin dokuz yüz elli yedi yılında ilk başrol olan yönetmenliğini ve senaristliğini Seyfi Havaeri'nin yaptığı Leke'ydi. Leke'yi oyuncu olarak adından bahsettirmeyi başaramadığı birkaç iddiasız yapım daha izledi. Fatma Girik'in performansıyla dikkatlerden kaçmayacağı film, Memduh Ün'ün yönetmenliğindeki bin dokuz yüz altmış yapımı Ölüm Peşimizde'di. Memduh Ün'le tanışıklığı Girik'in hayatındaki dönüm noktalarından biri oldu. yüz seksenden fazla filmde rol aldı. İleriki yıllarında siyasete de atılan Fatma Girik, Sosyal Demokrat Halkçı Parti'den bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında Şişli Belediye Başkanlığı yaptı. Siyaset ve oyunculuğun dışında kısa bir dönem televizyon ekranlarında Söz Fato'da adlı bir programın sunuculuğunu da yaptı. Fatma Girik'in hayat arkadaşı Memduh Ün, on altı Ekim iki bin on beş tarihinde yaşamını yitirmiş, Bodrum'un Torba Mezarlığı'na defnedilmişti. Fatma Girik, annesi Münevver Girik ve ablası Müesser Girik Torba'daki evinde yaşıyordu. Kendisine Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz.